Merhaba gençler. Şimdi sizin aslında öğrencilerin çok sevdiği bir konuya denk geldik. Bu konu doğal afetler konusu. Şimdi doğal afetler konusu eğlenceli bir konu çünkü her zaman aslında etrafımızda gördüğümüz ve çekindiğimiz olayların nasıl gerçekleştiğini, neden gerçekleştiğini ve bunlardan nasıl korunabileceğimizi öğreneceğimiz bir konu. Bu yüzden önemli ve merak uyandıran bir konu aslında. Öncelikle doğal afetin tanımına bakalım şimdi sizinle. Doğal afet, doğa olayları sonucunda meydana gelen insanlarda can, mal kaybına neden olan ani olaylara aslında biz doğal afet diyoruz. Aniden meydana geliyor ve insanlarda büyük zararlara yol açabiliyor. Hem maddi hem manevi. Yani arabanıza zarar gelebilir mesela bir selde ya da bir depremde psikolojiniz bozulabilir. Yani maddi kısmı arabanıza zarar gelmesi, manevi kısmı ise psikolojinizin bozulması oluyor aslında burada. Şimdi bakalım neler varmış doğal afetlerde. Deprem. Şunu biraz kısalım. Deprem en sık görüleni aslında. Heyelan, çığ, sel, erozyon ve orman yangını. Bunların hepsini şimdi sıra sıra göreceğiz sizinle. Tek tek inceleyelim. Deprem. Bizim üzerinde yaşadığımız toprağın altında levha dediğimiz büyük büyük şeyler var. Bu levhalar sürekli hareket ediyorlar. Birbirlerine yakınlaşıyorlar, uzaklaşıyorlar, kırılıyorlar, yükseliyorlar, alçalıyorlar. Bu nedenlerle yerde bir takım sarsıntılar meydana geliyor. Bakın ama bu levhaların hareketleri öyle bildiğiniz hızlı bir şekilde olmuyor. Aslında onlar böyle milim milim, milim milim oynuyorlar. Ama o milim milim oynamaları bile bizi çok fazla etkiliyor. Buna deprem adını veriyoruz. Hatta eski zamanlarda mesela Osmanlı arşivlerine baktığınızda falan hep zelzele <clears throat> olarak adlandırılıyor. Yani halk arasında zelzele olarak da biliniyor. Şimdi sizden bu fotoğrafa bakmanızı, dikkat etmenizi rica ediyorum. Şurada bir saat kulesi var, gördünüz mü? Bu bir sokak ve şurada bir saat kulesi var. Şimdi deprem olacak. Bakın dikkatle izleyin. Deprem oldu ve sonraki hali.
Yani aynı yer olduğunu anlayın diye. Çünkü bakın aynı yer olduğunu anlamamız çok zor değil mi? Yıkılmış, her yer yıkılmış. Hemen geçiyorum şimdi. Bakın yıkılmış. İşte doğru düzgün bina yapılmamaları etkili olabiliyor bazen bunda. Ya da bazen çok büyük depremler gerçekleşebiliyor. Bunların etkisi oluyor. Bakın bu büyük ihtimalle bu saat kulesi bayağı uzun zamandır var. Yani tarihten kalma. Ama günümüzde yapılan evler yıkılmış, o yıkılmamış. Bu da ne demek oluyor? Yapılan binaların çok büyük önemi var. Yani sağlam yapılması gerekiyor. Şimdi depremle alakalı birkaç bilgi daha vereceğim size. Diyorlar ya hani deprem olmuş İzmir'de. Kaç büyüklüğünde diye hemen soruyoruz. Neden soruyoruz? Çünkü depremin etkisini bununla anlayabiliriz. Peki bunu ölçen alete ne diyormuşuz? Sismograf diyoruz, tamam mı? Bir video var, onu izleyelim hep birlikte.
Dünya büyük bir olasılıkla uzayda meydana gelen dev bir patlamadan birkaç milyar yıl sonra oluştu. En ağır maddeler içe doğru çökerek çekirdeği, yani dünyanın hala çok sıcak olan merkezini, daha düşük yoğunluktaki maddelerse çekirdeğin çevresindeki katmanları oluşturdu. Yüzeydeki ergimiş maddelerin yeterince soğuması sonucunda katı kabuk meydana geldi. Bugün dünyanın yüzeyi katı ve kararlı gibi görünüyorsa da değişimler sürüyor. Yeryüzü sürekli bir biçimde değişime uğruyor. Bu değişim çok yavaş olduğundan ancak özel bilimsel yöntemlerle saptanabiliyor. Yeryüzünde milyarlarca yıldır süregelen bu değişimler oluşurken, insanoğlunun bedelini çok acı bir biçimde ödemek zorunda kaldığı doğa olayları meydana geliyor. Depremler. Depremler oluş nedenlerine göre değişik türlere ayrılır. Dünyada yaygınca görülen ve büyük hasarlara yol açabilen, ülkemizde de yaşadığımız depremler, tektonik depremlerdir. Levhalar, dünyanın sıcak lav durumundaki ergimiş kayalardan oluşan bölümünün üzerinde devamlı hareket eder. Takıldıklarında birbirlerinin hareketini engelleyen levhalar arasında sürtünme başlar. Levhaların birbirine sürtünmesi sırasında büyük kaya kütlelerinin arasında kalan fay dediğimiz zayıf yerler zorlanır ve buralarda gerilme enerjisi birikir. Zorlanma ve sürtünmenin etkisiyle kısa bir zaman içinde çok şiddetli bir kırılma hareketi ortaya çıkar. İşte tektonik depremler böyle oluşur. Dünyada olan depremlerin %90'ı bu gruba girer.
Bunun dışında volkanların patlaması sonucu meydana gelen depremlere volkanik depremler denir. Ama yanardağlarla alakalı olduklarından yereldirler ve önemli hasarlara yol açmazlar. Türkiye'de aktif yanardağ olmadığı için volkanik depremler olmaz. Yer altındaki mağara, maden galerileri, tuz ve cipsli arazilerde erime sonucu oluşan boşlukların tavan bloğunun çökmesiyle oluşan depremlere çöküntü depremleri denir. Etkileri yerel olup enerjileri azdır. Fazla zarar getirmezler. Tsunami. Daha çok okyanuslarda oluşan dalgalardır. 1896 yılında Japonya depreminde oluşan dev tsunamiler sebebiyle 30 bin kişi hayatını kaybetmiştir.
Evet, şimdi bu videoda biz neyi görmüş olduk? Şunu anlattı bize. 3 tip deprem varmış değil mi? Biri tektonik deprem, yani levhaların hareketleri sonucunda gerçekleşiyormuş. Genelde bizim ülkemizde de bu oluyormuş. Biri volkanik temelli deprem, yani volkanik dağların patlamasıyla gerçekleşiyormuş. Biri de çöküntü depremleri, yani karstik alanlardaki mağaraların çökmesiyle oluyormuş. Şimdi depremlerden nasıl korunacağımıza dair bir şeyler öğreneceğiz. Ama önce bir depremler nerelerde en fazla görülür buna bakalım. Şu kırmızı noktalar deprem kuşakları demek. Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın kuzey kısımlarında biz bunları çok fazla görüyoruz. Şili'de genellikle ya da Japonya'nın bulunduğu alanlarda çok fazla deprem var. Onun dışında Türkiye ve Avrupa'nın birçok kısmı yine fay kaynağı üzerinde. Dünyada çok fazla görülüyor. Yani ülkemize bakalım. Ülkemizde de gençler şu bakın şuradan başlayıp şöyle giden fay hattına KAF adı veriyoruz. Kuzey Anadolu fay hattı. Şurada olan fay hatlarına da biz BAF adı veriyoruz. Yani Batı Anadolu fay hattı ve şuna da GAF adı veriyoruz. Güney Anadolu fay hattı. Bunlar önemli fay hatlarımız bizim. İşte en az Karaman ve şurada bir bölge vardı sanırım. En az buralarda görülüyor depremler. Ama genel olarak ülkemiz deprem kuşağında bir ülke ve depremler yoğun olarak görülüyor. Şimdi bakalım sizlerle.
Nasıl korunuruz depremlerden? İzleyelim.
Deprem anında hayatta kalmanızı sağlayacak 10 ipucu. İlk olarak sakin kalın. Panik işinizi zorlaştırır. Evdeki diğer aile bireyleriyle birlikte bu videoda gösterilecek olan adımları sakin bir şekilde uygulamanız önemlidir. Öncelikle üzerinize düşebilecek kesici veya delici eşyaların olduğu yerlerden uzaklaşın. Örneğin bir deprem anında pencere camlarına yakın bir yerde veya hemen aynanın bulunduğu duvarın önünde durmayın. Oturarak anne karnındaki pozisyonu almalısınız. Dizlerinizi kendinize doğru çekin ve sağlam bir ev eşyasının yanına çömelin. Kediler, köpekler ve bebeklerin hepsi doğal bir şekilde dizlerini ana rahmindeki gibi karınlarına doğru çekerek kıvrılırlar. Deprem anında siz de bu pozisyonu almalısınız. Böylece daha küçük bir boşlukta dahi hayatta kalabilirsiniz. Hayat üçgeni metodu ile sağ kalabilmek için hafifçe ezilecek ama yanında boşluk yaratacak bir kanepe veya geniş büyük bir eşyanın yanında durmalısınız. Eğer gece uyurken şiddetli bir depreme yakalanırsanız yuvarlanarak yataktan düşün. Yatağın çevresinde güvenli bir boşluk oluşma ihtimali bahsettiğimiz hayat üçgeni metodu sayesinde mümkündür. Eğer deprem esnasında arabadaysanız sakın altına girerek korunmayı denemeyin. Yapabileceğiniz en iyi şey eğer imkan varsa aracı en yakındaki boş alana çekmek ve dörtlüleri yakmaktır. Aracın içinde kalmaya devam edin. Eğer deprem anında dışarıdaysanız o halde çevrede bina, ağaç ve benzeri şeylerin uzak kaldığı bir yere geçin. Deprem biter bitmez hemen yerinizden çıkmayın. Bazen tekrarlarlar ve sonraki deprem öncekinden daha kuvvetli olabilir. Bir süre aynı yerde kalmaya devam edin ve gözlemleyin. Eğer evdeyseniz deprem sonrası hemen gaz ve su vanalarını kapatın ve elektrik sigortasını indirin. Binadan çıkarken merdivenleri kullanın. Ne olursa olsun asansöre binmeyin. Eğer şiddetli bir depremin ardından bir yerde mahsur kalırsanız gürültü çıkarın. Böylece etraftakiler sizi duyabilir ve yerinizi tespit edebilir. Deprem esnasında masa altına girmek sadece depremin şiddetinin az olduğu anlarda işe yarayabilir. Eğer yıkıma neden olacak bir depremse maalesef bir şeylerin altına girmek iyi bir fikir değildir. Bu yüzden masa altında durmak yerine az önce bahsettiğimiz hayat üçgenini sağlayabilecek eşyaların yanına çömelmelisiniz. Böylece hayatta kalma olasılığınız artar. Şimdi gelelim deprem bölgesinde yaşıyorsanız önceden almanız gereken önlemlere. Etrafınıza şöyle bir göz atın. Duvara asılı çerçeveler, aynalar ve lambalar. Bunları yere koymalısınız veya duvarda çok iyi bir şekilde sabitlemelisiniz. Evinizin kolay ulaşılabilir bir köşesinde ilk yardım çantanız hazır olsun. İçerisinde bir fener, önemli kişisel dosyalarınızın olduğu bir evrak çantası, su ve konserve yiyecek bırakın. Ayrıca bir deftere veya kağıda acil durumlarda telefonunuz olmadığında aramanız gereken tüm numaraları not edin. Deprem sonrası aile veya yakınlarınıza bu şekilde ulaşmanız kolaylaşacaktır. Gaz, su vanaları ve elektrik sigortasının yerini ve nasıl açılıp kapatıldıklarını öğrenin. Yaşadığınız binanın, çalıştığınız yerin veya okulunuzun acil çıkışlarını tespit edin.
Evet, bunlar alabileceğimiz önlemler. Zaten okulumuzda da sizlere bunları canlı olarak gelip anlatılacaktır. Yine bu tip videoları da kendiniz izleyebilirsiniz. Çok fazla bilgi kaynağı hepsi. Geldik bir sonraki doğal afetimize. Bu da sel. Sel demek ani su baskınları. Yani o kadar hızlı gelen bir sudur ki fark edemezsiniz bile. Birden alıp götürür sizi. Bu yüzden sel uyarısı verildiğinde dışarı çıkmamak en yararlısı aslında. İşte aşırı yağışlar olabilir ya da kar sularının erimesi sonucu çok fazla sel olayı görülebiliyor ve çok ani gerçekleşiyor sel. Selin görüldüğü yerlere bakalım şimdi sizinle bir. En çok sel şu kahverengi olan yerlerde görülüyormuş. Yani Hatay, Gaziantep, Trabzon, Bartın, İzmir. Buralarda çok fazla sel görülüyormuş. Ama Karadeniz'de çok sel olduğu oluyor. Çünkü Karadeniz'de çok fazla yağmur yağıyor. Seli önlemek için ne yapabiliriz? Ormanların korunması gerekiyor. Çünkü ormanlar ya da işte bitkiler toprağa kökleriyle sarılıyorlar değil mi? Bu yüzden toprağın suyu emmesini kolaylaştırıyorlar. Önemli bu yüzden. Eğimli araziler taraçalandırılmalı. Taraçalandırma ne? Hemen şimdi size onu da bir göstereyim ben. Bakın bu gençler bir taraçalandırma örneği. Yani toprağa böyle basamak eğimli bir yere böyle basamak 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 yaparsanız su böyle buranın düz olduğunu düşünün, eğimli olduğunu düşünün. Üzerinden akar gider değil mi hızlı bir şekilde? Ama bu şekilde basamak basamak yaptığınızda yağmur yağıyor ve her basamakta toprak bu suyu emiyor. Taraçalandırma dediğimiz şey aslında bu ve çok yararlı bir yöntem. Bu yüzden seli önlemek için kullanılabilir. Taraçalandırmayı da gördük. Devam edelim şimdi. Akarsuların bentlerini ve barajlar kurulmalıdır. Yani bent dediği şey akarsunun yatağının aktığı yerin etrafındaki yükseltiler. Ne kadar çok yüksek olursa su fazla gelse bile o oradan akar gider. Ya da işte barajlar büyük olursa etkiler. Akarsu yataklarına yerleşme yapılmamalı. Bu şeyde çok yapılıyor, Karadeniz'de. Akarsu diyelim ki sonbahar ayında akan bir akarsu diğer zamanlar akmıyor. Ya da bazen akıyor bazen akmıyor. İnsanlar gidiyor hemen bu yatağa evlerini yapıyorlar ve daha sonra sel basıyor burayı. Sen oraya evini yapmayacaksın ki zaten orası akarsuyun evi, senin evin değil. Bu yüzden akarsu ne yapıyor? Geliyor insanları geri gönderiyor.
Şehir altyapıları ve kanalizasyonları iyi olmalı. Bakın İstanbul'da biz çok zor sel görürüz değil mi? Çok nadir olur. Böyle altyapısı gelişmemiş ilçelerimizde belki olabiliyor. Çünkü genellikle İstanbul'un kanalizasyon yapısı iyi gelişmiştir ve suların rahatlıkla akabileceği noktalar vardır. Bu da önemli bir şey. Burada biraz sel görüntüsü var ve bunlara bir göz gezdirelim.
Takırt etti. Arabayı güya bizim buradan çıkarmaya çalıştı ama daha beter oldu. Ne olacak şimdi adamcağız? Kadın mı adam mı?
Bakın arabayı nasıl götürüyor.
Şu hemen kenara soksa bari. Şu şeyi çarpacak giyim dolabına. Giyim dolabına çarpıp duracak.
Aslında buradaki kişinin amacı şu.
Eyvah.
Şimdi biraz yağmur yağdığını, su aktığını görüyor. Hemen arabamı şuradan çıkarayım da arabam zarar görmesin diyor. Sonra birden aniden bir sel geliyor ve arabanın içerisinde kalıyor. Yani çok ani gelir. Bakalım şurada bir örnek daha vardı. Bakalım onlara da.
Kaldı. Bu otobüsün içi de dize kadar suyla doldu.
Mersin'i su bastı. Otobüste mahsur kalan öğrenciler.
Burada da arabanın içerisinde kalmış.
Sel önüne ne kattıysa sürükledi.
Bakın insanlar.
Hiçbir şey önüne geçemedi. Bu ambulanstaki sağlık çalışanları da hastayı almak için yola çıkmışlardı.
Ambulansı bile götürüyor.
Sel ambulansı da önüne kattı.
Seçkin ve Erdal Tan kardeş.
Evet, yani çok ani su baskınlarına sel diyormuşuz. Geldik çığa. Çığ da kar kütlelerinin, yani yoğun birikmiş kar kütlelerinin eğimli bir yamaçtan aşağıya doğru inmesi. Bu şey yüzünden de olabilir, bir ses titreşiminden de olabilir ya da karın artık ağırlaşıp aşağıya doğru akmasından da kaynaklanıyor olabilir. Şimdi çığın en çok nerelerde görüldüğüne bakalım ülkemizde. Bu beyaz olarak gördüğümüz yerler çığın neredeyse hiç görülmediği yerler. Yani ne o kadar kar yağıyor ne de o kadar eğimli yamaçlar var. Ama Bitlis, Bingöl, Tunceli gibi bölgelerde çok fazla çığ olaylarını görüyoruz. Mesela şurada lejant bize anlatmış zaten neyin ne olduğunu. Kopkoyu mor ne demek? Çok fazla çığın görüldüğü yer demek aslında. Peki şu sarılar ne demekmiş? Çığdan dolayı ölü sayısı. En fazla büyüklük nerede? Bayburt'la Trabzon arasında. En çok ölüm oranı Bayburt'la Trabzon arasında görülmüş. Çığdan kaynaklı ölüm oranı. Bakalım şimdi bir çığ videosu vardı, onu biraz izleyelim.
Wow.
Bu ses de beni sinir ediyor bu videodaki.
Hey, so charge.
Bakın su gibi akıyor, gördünüz mü şuradan?
No, der Bahn.
Ağacı aldı, devirdi.
Na, hast du das gesehen? Nee, Pami, das ist auch. Das geht bin sauer. Na, na.
<laughs> Evet, böyleydi çığda. Devam edelim şimdi. Erozyon. Gençler, bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Erozyon can kaybına neden olan bir doğal afet değildir. Yani çünkü öyle birden aniden olmaz. Zamanla işte suyun, rüzgarın toprağı aşındırmasıyla gerçekleşir. Birden olmadığı için de can kaybına neden olmuyor. Nasıl olur mesela? Diyelim ki bu araziyi inceleyelim. Yağmur yağdı ve sular şuradan akmaya başladı. Buradaki sular toprağın verimli kısmını, yani bitkilerin, bitki köklerinin bağlandığı noktaları aldı götürdü. Böyle dereye doğru aldı götürdü. Ve burada böyle yararsız, gereksiz bir kaya parçası kaldı. Burada tarım yapabilir misiniz artık? Hayır, yapamazsınız. Yani toprağın verimli kısmı ne oldu? Gitti. Can ve mal kaybına neden olmaz ama uzun sürede şöyle bir etkisi olabilir. Burada tarım yapmak isteyen insanlar yapamaz. Çünkü toprağın verimli kısmı gitti. Yani bitkinin tutunacağı kısmı gitti. Şimdi buğday ektiğinizi düşünün. O başağın tutunacağı bir yer olmazsa buğday yetişir mi? Yetişmez. Öyle bir etkisi olabilir. Ama bu da tabii ki zamanla uzun sürede gerçekleşen bir olay. Yani buradan uzun zaman sular akacak, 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 akacak. Buradaki toprağı alıp götürecek. Öyle erozyon gerçekleşmiş olacak. Erozyonun videosu yok tabii ki uzun zamanda gerçekleştiği için. Ama ben size bir tane fotoğraf göstermek istiyorum. Bakın bitki kökünü görebiliyor musunuz bu fotoğrafta nasıl açıkta kalmış? İşte bu şekilde artık erozyon yaşanmış topraklarda bitki yetiştirilmiyor. Yani bir tarım ürünü olmuyor. Ama burada çok fazla ağaç olsaydı, sadece bir tane değil de birden fazla ağaç olsaydı o zaman burada erozyon gerçekleşmezdi. Çünkü bu ağacın kökleri ne yapacaktı? Toprağı sıkı sıkıya saracaktı ve rüzgarın, suyun onu götürmesine izin vermeyecekti. Burada bitki örtüsü çok az olduğu için rüzgar ya da su rahatlıkla gelip toprağı ne yapabilmiş? Götürebilmiş. Ama bitki örtüsü çok olsaydı bu durum gerçekleşmeyecekti. Erozyon sonucunda ne olurmuş onlara bakalım. Bir verimli topraklar yok olur. Ne dedik? Tabii ki bitkinin yaşadığı kısım gitmesi kötü bir şey. Neden? Çünkü verimli kısım da orası. Tarımda verim düşer çünkü tarım yapılan kısım gidiyor ve aynı zamanda barajların yatağı dolar. Barajların yatağı neden dolar? Şimdi buradan giden toprak aşağıya aktı dedim ya size. Aşağıya aktı. Buradan da bu su bunu aldı götürdü baraja doğru.
Doğal olarak ne oldu? Barajların yatağı toprakla dolmuş oldu erozyon nedeniyle. Geldik erozyonun abisi heyelana. Neden abisi diyorum? Çünkü daha büyüğü. Erozyon sadece toprağın üst kısmının, verimli kısmının gitmesiydi ya. Heyelan ise toprağın kütleler halinde büyük bir şekilde kayması. Erozyonda can kaybı olmuyorken heyelanda can kaybı ve mal kaybı çok fazla yaşanabilir. Zaten birazdan videolarını izleyeceğiz. Orada daha net anlayacaksınız nasıl etkiler bıraktığını. Dikkat edin, buradaki kısım komple kaymış gitmiş yola doğru. Daha büyük bir heyelan da olabilirdi. Tanımına bakalım. Yağışın çok, eğimin fazla olduğu yerlerde toprağın kaymasına heyelan denir. Yağışın çok olmasının nedeni şu. Yağışa doyan toprak, yani yağmuru içine aldı, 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 ağırlaştı. Ağırlaşınca doğal olarak da ne yapıyor? Eğime doğru kaymaya başlıyor. Buna da işte heyelan adı veriliyor ve can kaybına neden olabiliyor. Yağışın çok olduğu yerlerde, eğimin çok olduğu yerlerde görülürmüş. En çok görüldüğü yer Trabzon, Kastamonu, Rize, Artvin ve en çok ölümün gerçekleştiği yerde Trabzon. Gençler şuradakini öylesine koymuşlar bence. Çünkü burada çok fazla heyelan görülmüyor. Burada daha çok çökme görülebiliyor. Yani mağaralar çökünce oluyor Isparta'da can kaybı. O da depreme giriyor. O yüzden onu kabul etmiyoruz. Bizi Trabzon'un olduğu bölge çok ilgilendiriyor. Bakın, heyelandan 254 kişi ölmüş Trabzon'da. Çok büyük bir oran aslında. Videomuzu izleyelim hemen şimdi.
Ekolojik yönden son derece duyarlı bir geçiş noktasında yer alan ülkemizde, geçmişten bu yana değişik şiddet ve hızla heyelanlar yaşanmakta ve yeryüzü şekillerini her geçen gün değişikliğe uğratmaktadır. Heyelan, bir yamaç üzerindeki doğal kaya, zemin veya yapay dolgu malzemesinin çeşitli faktörlerin etkisiyle eğim yönünde aşağı doğru kayması sonucu oluşan doğal bir tehlikedir. Yaratmakta olduğu olumsuz etkilerden dolayı doğal afetler içinde önemli bir yer tutan heyelanlar, etkin oldukları bölgedeki yerleşim yerlerinde can ve mal kayıplarına neden olmakla birlikte konutlar, kara ve demir yolları, bahçe, ekili alanlar gibi ekonomik yapıları da olumsuz etkilemekte.
Heyelanların oluşumunda dış nedenlerle birlikte iç nedenlerin de etkileri vardır. Dış nedenlere bakıldığında yamaç eteklerinde eğimli yollarda yapılan kazılar veya yamaçların alt sınırlarının akarsular tarafından oyulmasıyla artan eğim ve bozulan yamaç dengesi heyelanları oluşturmaktadır. Eğimin fazla olduğu dik yamaçlarda heyelan olma ihtimali daha yüksektir. Özellikle ülkemizde eğimi fazla olan başta Karadeniz bölgesi olmak üzere Akdeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinde heyelan olasılığı daha fazladır. Heyelanlar genellikle yağışların ve kar erimelerinin çok olduğu ilkbahar aylarında yaşanmaktadır. Bunların yanı sıra yamaç üzerinde yapılan aşırı yapılaşma, deprem, volkanik patlama ve trafik yüklerinin yamaçtaki malzemeyi harekete geçirmesi, bitki örtüsünün tahribiyle yamaçtaki malzemenin daha kolay suya doygun hale gelmesi, aşırı yağışlar ve karın ani erimesi gibi etkenler heyelan yaşanmasına neden olabilmektedir. Yalnızca dış nedenler heyelan oluşumunu etkilemiyor tabii ki. Yamacı oluşturan malzemenin kendi özellikleri ve yapısından kaynaklanan iç nedenlerine bakıldığında, kirli zeminlerin suyla temas ettiği, şişerek ve kayganlaşarak heyelan oluşumunu hızlandırdığı da bilinmekte. Heyelanlar oluş nedenlerine göre değişik türlere ayrılır. Kaymalar, düşmeler, devrilmeler ve akmalar şeklinde meydana gelebilir. Heyelanların en sık rastlanan türü, yamacı oluşturan malzemenin eğim yönünde bir yüzey boyunca aşağıya doğru kaymasıdır. Kayma olayını ülkemizde en çok Karadeniz bölgesinin dik yamaçlarında görüyoruz. Kaymalar özellikle Doğu ve Batı Karadeniz şeridinde büyük zararlara neden olmaktadır. Düşme ve devrilme olayları içinde en çok zarar veren kütle hareketi türü olan kaya düşmeleri, yer çekiminin etkisiyle büyük kayaların yamaç aşağı düşmesi şeklinde gerçekleşir. Ülkemizde özellikle Orta Anadolu bölgesinde meydana gelen kaya düşmesi olaylarının en fazla ilkbahar ve kış mevsiminde görülmesinin nedenini kaya çatlakları içindeki suyun donması ve çözülmesiyle çatlakların zamanla genişlemesi, kayaları parçalaması olarak anlatmak mümkündür.
Bir diğer heyelan türü ise akmalardır. Büyük boyutlu kayaları bile içine alarak kilometrelerce akış özelliği gösteren ve ince taneli malzemelerin olduğu bölgelerde çamur akmaları, çakıl ve moloz boyutundaki malzemelerin olduğu bölgelerde ise moloz akmaları şeklinde gelişir. Suya doygun hale gelen birbirine fazla tutunmamış malzemeler yavaş veya hızlı şekilde yamaç boyunca akabilir. Heyelanlar çoğunlukla yağışlarla birlikte yaşanıyorsa da eğer doğal dengeler yerli yerindeyse yağmur ve kar ne kadar şiddetli olursa olsun büyük zararlarla karşılaşılmaz.
Evet gençler, bu şekildeydi. Şimdi diğer doğal afetlerimizde ikinci videomuzda devam edeceğiz. Görüşürüz.